Başla.
Güzel, Emel, top al. İpi al oyna. Okula gel, top oyna. Yere çöp atma. Yere kitap atma. Çöp atma. Yere çöp atma. Okula çöp at atma. Devam ediyorum.
Hı hı.
Ali fidan al gel. Elif fidan dik. Okula fidan dik. Elif erken uyan, fidan dik. Oya fidan sula. Ali fidan sula. Uyu uyuyan fidan sula. Elif fidan sula.
Evet.
Hasan eve gel. İpek hasta koş. Hasan eve koş. İpek hasta oldu. İlaç al gel. Hasan ilaç al. İpek ilaç iç. İlaç iç. İyi ol. İyi ol. Okula gel. İpek iyi ol. Sibel bak ışık kırmızı, sarı, yeşil, kırmızı yandı, dur. Sarı yandı, hazır ol. Yeşil yandı, yandı, geç. Devam ediyorum.
Hı hı.
Çetin kırmızı ışıkta dur. Sarı ışıkta hazır ol. Yeşil ışıkta geç. Çetin yeşil yandı, geç. Yeşil yandı, iyi oldu.
Evet, çok güzel.
Bitti.